Yaşından değil bir dakika.
Aa, yirmi sene kim hatırlar ya? yirmi sene.
Kartını vermeye kalk.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Şimdi yaşlı mı yani? O zaman gel.
Evet. Bravo. Ay.
Serdar Bey iyi süreçler.
Abi görüşürüz. Lütfü baba, baba görüşürüz. Yılmaz mı Yalçın mı hep karıştırıyorum.
Yılmaz Yılmaz.
Yılmaz. Niye Yalçın diyorum Yılmaz'a? Sürekli Yalçın geliyor aklıma ya.
Yalçın'la beraber çalışıyorduk, o kalmış sana.
Allah kahretsin, evet ya.
O üçünle beraber çalışıyorduk, ayıp sana.
Evet ya. Sus, canlı yayını açmışım, dur. Evet. Sizi seviyorum. Tam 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 tam. Abi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Haydi bismillah.
Hadi kolay gelsin.
Uzun zamandır atmıyordu böyle kalbim güm. Tam unutmuştum seni. Ay zamana geri döndün. Adım tutulmuştu. Bay bay. Ses geliyor mu? Artık sözlerin, gözlerin kalbine yabancı yalancı bakıyor, bakıyor. Gidenin ahını bilmeyenin aklını alıyor, dokunuyor. Yolcusu dünmedi dün bir vuruyor, dokunuyor. Lay tabi da gör nasıl duruyor. Canım söz vermiştin, sözü tutmalı ya da bir ömür boyu susmalı. Bu geçti <clears throat> ama zerresi kalmadı. Söz vermiştin malı ya da bir ömür boyu susmalı. Geçti ladı ama resi kalmadı. Tam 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 tam. Tam.